Jandarmadan zehir tacirlerine operasyonu, 3 gözaltı. Uyuşturucuyla mücadele çerçevesinde uyuşturucu imal ve ticareti yapan 3 şüpheli Aksaray İl Jandarma Komutanlığı ekiplerinin düzenlendiği operasyonla yakalayarak gözaltına alındı. Aksaray İl Jandarma Komutanlığı sorumluluk bölgesinde uyuşturucuya geçit vermemek için kapsamlı çalışmalarını tüm hızıyla sürdürüyor. Uyuşturucuyla mücadele çerçevesinde çalışmalar yapan İl Jandarma Komutanlığı İstihbarat Şubesi ve KOM Şube Müdürlüğü ekipleri, 3 şahsın uyuşturucu imal ve ticareti yaptığı bilgisi üzerine Aksaray Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde harekete geçti. Jandarma ekipleri, 3 ayrı adrese eş zamanlı operasyon düzenledi. Operasyonda 3 şüpheli yakalanarak gözaltına alındı. Şüphelilerin üzerinde ve evlerinde yapılan aramalarda 50 gram metamfetamin, 5 adet psikotrop hap, 1 adet kaptagon hap, 1 adet eğitaci hap ve 5 adet uyuşturucu kullanma aparatı ele geçirildi. Ele geçirilen malzemelere el konulurken, gözaltına alınan şüpheliler sorgulanmak üzere İl Jandarma Komutanlığı'na götürüldü. Olayla ilgili soruşturma sürüyor. Haberin detayı anadoluekspres.com.tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.